Merhaba sevgili sinema severler. Öncelikle insan neden film izler ya da neden izlemeli? Bu listeyi oluştururken yola çıkış noktam bu sorular oldu ve sonunu baştan tahmin edemeyeceğimiz birçok farklı yaşamın ve insan ruhunun kapılarını bize açan kurgular da rehberlik etti. İnsan farklı yaşamlara, kimliklere, duygulara tanık olmak ve hissetmek için film izler. Bu kimi için aşk, kimi için umut, kimi için çaresizlik ya da felaket, onur, cesaret gibi duygular ve olaylardır. Film izlerken kendimizi başrol oyuncularının yerine koyar ve bu hayatların içine sızarız. Bu listede size 10 film hazırladım. Listedeki sıralama puanlama ve önem esasına dayanmıyor. 10. sıradaki film ne kadar izlenmeyi hak ediyorsa 1. sıradaki film de o kadar izlenmeyi hak ediyor. İlk filmimiz The Scarlet Letter, yani Kırmızı Leke. Başrol oyuncuları Demi Moore ve Gary Oldman. Her insan için dünyadaki en güçlü iktidar aşk duygusudur. Ne makam, ne mezhep, ne de din ayrımı yapar. Hayatınızda hiç görmeseniz öleceğinizi sandığınız birisi oldu mu? Ve Tanrı'nın gözünde neyin günah olduğunu merak ediyorsanız bu filmi izlemelisiniz. İkinci filmimiz Rob Roy. Liam Neeson, Jessica Lange, Tim Roth gibi ünlü oyuncuları görmekteyiz. Bazı insanlar yenilgide bile onurlarını müdafaa ederler. Çünkü onlar için onur, kimsenin alamayacağı ve veremeyeceği bir değerdir. Bir insanın onuru için neleri feda edip neleri göze aldığını görmek için bu film izlenmeli. Üçüncü filmimiz 12 Angry Men, 12 Kızgın Adam. Henry Fonda, Jack Warden, Lee J. Cobb oyunculardan bazıları. Hangimizin ön yargıları yok ki? Fakat bazen ön yargılarımız bizi nasıl da yanlış kararlara ve açmazlara sürükler. Bu film ön yargıların bize verdiği zararları gözler önüne seriyor. Dördüncü filmimiz Primal Fear, yani İlk Korku. Başrol oyuncuları Richart Gere, Laura Linney, Edwart Norton. Bu filmle ilgili bir detay da vermek istiyorum. Bu filmdeki Aaron karakteri için 2100 kişi müracaat etmiş ve bunların içinde Matt Damon da varmış. Fakat yıllar sonra Matt Damon, Edward Norton'un bu rolün hakkını fazlasıyla verdiğini belirtmiştir. Bu film ile Edward Norton, Hollywood'da ben de varım demiştir. Bazen hayatta çok iyi tanıdığınızı sandığınız, hatta kimliğine kefil olduğunuz insanların aslında hiç de tanımadığınız kimlikler olduğuna tanık olursunuz. İşte böyle bir durumda ne yaparım diyorsanız bu film size göre.
Beşinci filmimiz Men of Honor, Onurlu Bir Adam. Başrol oyuncuları Robert De Niro, Cuba Gooding Jr. Hangimizin hayalleri yok ki? Bazen bu hayaller tutkuya dönüşür. Fakat hayat tutkularımızla bizim aramıza olayları ya da insanları engel olarak koyar. Eğer siz de bu gibi durumlarda asla pes etmem diyorsanız bu filmi izlemelisiniz. Altıncı filmimiz başrollerde Tom Hanks ve Denzel Washington'ın olduğu Philadelphia filmi. Amansız bir hastalığa yakalandığınızda insanların, hatta en yakınınızdakilerin bile davranış ve tutumlarının nasıl da değişebildiğini merak ediyorsanız bu filmi izlemelisiniz. Hatta bu öyle bir süreç ki eşitlik üzerine kurulu yasaların bile size karşı olduğuna tanık olacaksınız. Yedinci filmimiz Quentin Tarantino'ya en iyi özgün senaryo Oscar'ını getiren Django Unchained, Zincirsiz. Başrollerde Jamie Foxx, Leonardo DiCaprio ve Christoph Waltz gibi ünlü isimleri görmekteyiz. Özgürlük mü, aşk mı? Sıra dışı ve cesaret isteyen bir arkadaşlık size her ikisini de verebilir. Ayrıca bu filmde ırkçılığın insanı nasıl insanlıktan çıkardığına tanık olacaksınız. Sekizinci filmimiz Stephen King'in aynı adlı romanından uyarlanan Misery, Öldüren Kitap. Başrollerde James Caan ve Kathy Bates var. Bu filmdeki performansı Kathy Bates'e en iyi kadın oyuncu Oscar'ını kazandırmıştır. Akıllılık ve delilik arasındaki çizginin ne kadar ince olduğunu ve birisi için tutku, hatta saplantı haline gelmenin hayatınızı nasıl tehdit altına alabileceğini görmek istiyorsanız bu filmi mutlaka izleyin. 9. sırada başrollerini Jet Li ve Morgan Freeman'ın paylaştığı Danny the Dog, Kır Zincirlerini var. Ünlü psikanalist Freud der ki, bana 10 çocuk verin, her birini 10 farklı karakterde yetiştireyim. Kimini katil, kimini bilim adamı, kimini hırsız ya da sanatçı yapayım. Bir çocuğun yetişme koşullarının hayatını nasıl şekillendireceğini bu filmde görebilirsiniz. Son filmimiz başrollerde Tim Roth'un olduğu The Legend of 1900, 1900 efsanesi. Hayatınızın ne kadarını aynı insanlarla sınırlı bir mekanda geçirebilirsiniz? Ve hangi duygu sizi bundan vazgeçirebilir ya da geçirebilir mi? Filmleri izledikten sonra ne kadar özenle, emekle hazırlanıp ne kadar isabetli seçimler yapıldığı konusunda hemfikir olacağımıza eminim. Tabii ki listeye girmeyi hak eden farklı filmler de var. Bundan sonraki listelerde de onları sizlerle paylaşacağım. Sizin de önerileriniz olursa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Edebiyat, sinema, müzik gibi alanlarda yeni sunumlarımızı takip etmek için lütfen kanalımıza abone olun.